Take me in smoke, breathe me.
Evet dostlar, yeni bir Clash of Clans videomuza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sezon sıfırlandı. İkinci günü sezonun. Şu anda kupa kasmaya çalışıyoruz ama bakalım. Şu anda şöyle 3 hakkımız kaldı. Şöyle bir savaş günlüğünü gösterelim. Bugün bayağı güzeldi. 3 tane artı 40 attık ve sonuncu da artı 40 olacaktı. 4 olacaktı ama ufak bir hatayla kaybettik. Görüyorsunuz 2 tane bir aldı düşmanlar. Savunmamız güzel. Savunma düzenimi de göstereyim şöyle de. Nerede o? İşte şu. Şöyle göstersek daha güzel olur onu. Ordu kampını kaldırdı ama gördüğünüz gibi böyle. Köy binası buradaydı normalde. Şöyleydi. Ben ortaya almayı tercih ettim. Bakalım bugün 2 tane kişiyi trolledik. Gayet güzel. 2 tane kişiyi trollemek. 3 tane de saldırımız vardı. Gelin birisini sizle birlikte yapalım. Canlı bir saldırı olsun bakalım hadi. Düşük bir köy geldi. Yani Kartal'ın seviyesi düşük ama köyü çok içeride adamın ya. Ne yapabiliriz? Şuradan kraliçe yürüsek çok mu zaman kaybederiz diye düşünüyorum. Çok zaman kaybedebiliriz. Şuradan atalım. Tahmin ettiğimiz gibi balon tuzağı işe yaradı. Şuradan duvar kırıcıları attım. Kırsınlar duvarı. Kraliçenin içeri girmesi lazım. Tamam, kraliçe içeri girdi dostlar. Şimdi kraliçenin yürüyüşünü şurayı temizleyelim. Kraliçe tam dışarı çıkabilir belki. Kraliçenin yürüyüşünü şu yönde yapıp şurada kaya saçarı almak lazım. İyice içeri gel, bir öfke atacağım. Tamamdır. Şimdi dostlar şuradan barbar kral atacağım. Depo tarafını temizlesin barbar kral. Şuradan şunu at. Şu anda full temizlik yapıyoruz abi. Barbar kralın orada 3 tane şey çıktı yalnız. Şuradan kelle avcısı. Şuradan bir öfke daha kraliçeye. Hızlıca barbar kralı da keseceğiz. Kaya saçar kraliçeye kilitlendi. Tamam, klan kalesini çıkarttık. Şurada klan kalesine güzel bir zehir atalım. Ve şurada cehennem kulesini dondurdum. Şifacılarıma vuruyor. Şurada bir öfke daha. Ve şurada bir dondurma daha. Şurada barbar krala basıp her şeyi içeriye gönderebiliriz şimdi. İşte bu kadar dostlar. Her şey içeri gittim, bu köyü maksarız diye düşünüyorum ama bakalım. Şu anda her şey içeride. Şurada bir öfke attık birliklerimize. Çok güzel. Köy binasını yıkmaya yakında büyük koruyucuya bastık. Şu anda harika.
Kraliçeme bastım tekli cehennem kulesi kilitlendiği için. Şurada bir şifa atacağız orduya. Şuradan temizliğe başlayalım. Şuradan bir balon gönderelim. Evet, kaya saçar mahvetti bizi ama fullledik dostlar. Kaçarı yok bu köyün. Hem de tertemiz girdik. Tam böyle ortaya bütün askerleri soktuk mu? Köy direkt gitti zaten. Kraliyet şampiyonu yeteneğini kullandım. Daha fazla hasar vermesin birliklere. Şu ileriden atacağım barbara. Duvarı kırmasına rağmen koşsun oraya kadar. Bayağı hızlı bu arada ha. Bir aylık tuzak bile aktif olmadan gitti. İşte bu kadar. Cidden bugün artıklara doyamıyoruz dostlar. Hemen ikinci saldırımıza geçelim. Evet dostlar, hemen ikinci saldırımıza geçelim. Ordumuz gene aynı. Bu arada ordu kampımızın da biri gelişti. Şu anda 300 bölü 300 bütün ordular full olarak dalıyoruz. Ve kötü bir düzen geldi ya. Nasıl dalabiliriz? Şuradan deneyelim bakalım da. Biraz kötü bir düzen geldi. Tamam, barbarlar temizliyor oraları. Tamam, şimdi üst tarafı nasıl temizleyeceğiz? Kraliçe öfkeye gerek yok. Biraz bekleyelim. Şimdi gerek var. Öfkeye attık. Diğer kraliçe bakarsa ona da öfke atacağım. Tamamdır. Klan kalesi geliyor. Sıkıntı yok. Bir öfke daha. Çok güzel abi. Kraliçeyi nasıl içeri sokabiliriz? Şuradan cehennem kulesine bir dondurma atalım. Şuradan. Aa, kraliçe kendi duvarlara kilitlenmiş zaten. Boşa gitti dondurma. Neyse. Bir öfke daha. Şurada bir dondurma. Yoksa kraliçe ölecek. Evet dostlar. Şuradan barbar kralı verdim. Şuradan arkasına bir büyücü verdik. Kraliçe ölüyor. Kraliçe istediğimizi yaptı mı? Şahsen yapamadı. Pek istediğim gibi olmadı kraliçe yürüyüşü. Neyse, sorun yok dostlar. Kraliçeyi kaybedeceğimiz belliydi. Şuradan hızlıca barbar kralı bir yürütelim. Şuradan madencileri vereceğim ben. Şuradan iki balon attık. Madencileri verdim. Kelle avcısını verdik. Hero'ları atıyorum. Kayat savarlar mahvetti askerleri. İki tanesi yan yana olunca biraz sıkıntı. Evet, köy binası açıldı. Tek tek alabiliriz. Büyük bir risk var şu anda ama. Şurada bir şifa daha atacağım.
Biraz da ilerleyip büyük koruyucuya basarsak bu köy bizde. Hadi bakalım. Büyük koruyucuya bilerek erken bastık dostlar. Orada güzel bir damage vuracaklar. Tamam. Patlama. Patladı. Burada bir Pekka'mız var. 3 tane barbarımız var elimizde. Bu köyü fullleyebilir miyiz? Zor. Zor ama fullleriz ya. Fullledik. Abi bugün nedense yani biraz daha dikkatli dalsaydım bütün savaşları fullleyecekmişim gibi hissediyorum böyle. Bu köyde böyle aldık dostlar. Şuradan kraliyet şampiyonuna basalım. Tesla'ları alsın. Alamadık mı? Alamaya da biliriz ha. Barbar kralı var. Ben şuradan 3 tane barbar atacağım derken abi alamadık köyü. Köyü neden alamadık dostlar? İki ay var. Barbarlar çok kötü oldu. Köyü alamadık. Köyü alamadık ya. Ya bir barbar normal atsaydım barbar kral alırdı o üçü bu arada. Cidden çok üzücü bir savaş oldu bu ya. Bitir abi savaş. Artı kaç verdi? 31 verdi. Ah ah çok kötü. Yani şurada da iki tane 90'lar var. 96-97 var. Yani tek ufak hatalarda bize kaç kupa kaybettirdi? 9-9. 18 kupamız birden gitti. Cidden bugün bayağı güzel gittik ama yapacak bir şey yok. Hemen son saldırımıza geçelim dostlar. Evet dostlar, hemen son hakkımızı da yapalım. Bakalım günü kaçla kapatacağız. Talihsiz saldırılarımız olmuştu ama evet şimdi troll bir köy geldi lan. Bayağı kötü ha. Şu aradan kraliçe yürütsek cehennem kulesine takılırız. Şu köşede hero'lar çok ama keseriz. Her şey sırayla. Şimdi şuradan barbarları at. Kraliçe bir yönünü şaşırmasın. Şimdi az daha yaklaş. Kraliçeyi bir öfkeye attık dostlar. Şimdi ilk fight'ında alır mı? Alır. Tamam. İlk herosunu aldık kolay bir şekilde. Kraliçe geldi. Kraliçeyi alamaz. Aldı lan. Vallahi kraliçeyi de aldı. Tamam o zaman. Diğeri en kolay barbar kral zaten. İki tane kelle avcısı attık mı onun işi çekilir. Abi kraliçeyi aldı ama işte erken atmadığımız için kraliçemiz gitti. Büyük koruyucu da vurmuş olabilir ama kraliçeye. Şimdi şuradan devam edelim. Kraliçemiz ölmek üzere, bir tık hızlandık. Çok güzel, kraliçeyi kurtardık. Barbar krala basalım.
Kraliçeyi kurtardık gibi hissediyorum ama X'ler hala vurmaya devam ediyor. Şimdi şuradan şunu at. Dondurmamız var. Kraliçeyi atacağım. Ver abi madencileri. Ver ver ver. Tamamdır dostlar. Şu anda biraz daha düzelttik. Görüntüm gidip geliyor. Niye oldu böyle? Ekranın görüntüsü gitti geldi. Hiçbir şey yapamadım o esnada. Neyse geri geldi Allah'tan. Ya. Bilgisayar bile bize komple kuruyor ya. Bas abi şurada büyük koruyucuya ne olacaksa olsun. Savaş mahvoldu. Yani bilgisayarın ekranı bir gitti geldi. Niye öyle oldu anlamadım. Köy binasını biniciler alsın diye hızlıca basmıştık. Aldılar zaten. Bu savaş olmadı. Bu savaştan keyif almadım. Şöyle devam etsin yürümeye ordu. Bakın şifacılar şuraya gelse fulldü bu köy. Ama şifacılar gidesiye kadar herkesin fişini çekerler. Büyük korucuya bastık. Cehennem kulesi de aldı. Yok abi. Yani orada bir ekranım 2-3 defa gitti. Hiçbir hamle yapamam. Beni mahvetti orada. Bir de madenciler çok köşeden gitmiş. Ondan dolayı bu köyü alamadık. Şifacılar bakın. Ah şu madencilere gitse gitmiyor ya. Bayağı fazla madenci var ama işte gitmiyor şifacı. Şu büyük koruyucuyu bir tekli cehennem öldürsün ya. Yok abi gene bahtsızlık var bugün, bir anlamadım yani. Evet alamadık dostlar maalesef. Bir bahtsızlık var. 14 saniye alır mıyız? Alamayız ya. 10 saniye. Hadi abi 96. Ya bir barbara atmasa mıydım acaba? Cidden bahtsızlık var. Böyle bir şey olamaz ya. 98. Yani bugün neredeyse bir daha kontrol yapayım. Şöyle hızlı konuşmayalım da. Şuradan gir. Bakın abi. 1, 2, 3. 3 tane. 3 tanesini de alsaydık zaten 4, 5, 6, 7 tane artı 40 atmıştık ama günü bugün harika kapattık. 266 kupayla kapattık. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.